Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Balkonunuzda bol bol taze çilek yetiştirebileceğiniz, kesinlikle su damlatmayan, hem yer kaplamayan hem de hoş bir görüntüye sahip pet şişeden çilek saksısı nasıl yapılır? Gelin birlikte izleyelim. Bu işlem için 1 litrelik pet şişe kullanacağız. Siz isterseniz bu şişelerin daha büyüklerini de kullanabilirsiniz. Pet şişenin dip kısmını işaretleyin. Daha sonra bu işaretlediğiniz kısmı kesin ve ayırın. Daha büyük bir pet şişenin alt kısmını saksı tabağı olarak kullanacağımızdan 1 litrelik pet şişeyi ters olarak içerisine sokun ve keseceğimiz yeri işaretleyin. Ben burada saksı tabağı olarak 2 litrelik kola şişesi kullanıyorum. İşaretlediğiniz yeri düzgün bir şekilde kesin. Kestiğiniz büyük şişenin alt parçasına bir vida yerleştirin. Matkabınız yok ise vidayı ısıtarak da buraya yerleştirebilirsiniz. 1 litrelik pet şişenin kapağını çıkarın. Vidanın ucunun çıktığı yere bolca silikon sıkın. Kapağı silikonun üstüne sabitleyin. Silikon soğuduktan sonra 1 litrelik pet şişeyi kapağı ile birleştirin. Bu şekilde düz durması gerekir. İlk başta kestiğimiz 1 litrelik pet şişenin dibini alın ve ortasını ayırın. Bu parçayı 1 litrelik pet şişenin alt kısmına ters olarak yerleştirin. Tekrar söküp taktığımızda yerini karıştırmamak için işaretleyin. İpi asmak için eşit aralıklarla 3 adet delik açın. Burada içerisine ters çevirdiğimiz parçayı da deliyoruz. İçerisindeki parça sayesinde ipe astığımızda pet şişenin şekli bozulmayacaktır. Yani bu delik açtığımız bölge daha dirençli olacaktır. 1 litrelik pet şişe içerisindeki fazla suyun yerlere akmak yerine saksı tabağına akması için küçük delikler açıyoruz.
Bu delikler saksı tabağının derinliğini geçmemeli. Fazla su bu deliklerden alt tabağa akacaktır. Şimdi sıra geldi çilekleri yerleştireceğimiz delikleri açmaya. Önce düzenli aralıklarla işaretlemeyi yapın. İşaretlediğiniz yerlere delikleri açın. En az işaret parmağınızın kalınlığında delikler olsun. Çilek fidelerimizi hazırlayalım. Çilek fidelerimizin köklerindeki toprağı temizlemek için içi su dolu bir kaba koyun. Bu sayede toprak köklerden daha rahat ayrılacaktır. Çilek fidelerin kökleri bu şekildeyken delikleri daha rahat yerleştirebilirsiniz. Toprak karışımımıza gelince 5 litrelik elenmiş gübreli toprak ve 2 su bardağı kadar dere kumu karışımı kullanacağız. İçerisine yaklaşık 1-1,5 su bardağı kadar perlit ekliyoruz. Perlit toprak nemini ve mineralleri muhafaza edecektir. Yaklaşık 1 su bardağı kadar da vermikülit ekleyin. Doğal mineral olan vermikülit köklenmeyi hızlandırır, nemi muhafaza eder. Bunların hepsini iyice karıştırın. Saksımızın altına açtığımız deliklerden toprağın akıp gitmemesi için saksının dibine biraz taş koyun. En alttaki deliğin seviyesine kadar toprak doldurun. Bu delikten ilk fidemizi yerleştirmeye başlayacağız. Kökleri topraktan arındırılmış çilek fidemizi saplarına ve köklerine zarar vermeden deliğe yerleştirin. Aynı hizadaki diğer deliğe de diğer çilek fidesini yerleştirin. Toprak eklemeden bir üst deliğe de fideyi yerleştirin. En üst delikler boş kalacak şekilde toprağı en üst deliklerin hizasına kadar doldurun.
Şimdi en üst deliklere de fideleri yerleştirin. Bu köklerin üstüne de toprak doldurun. Daha önceden hazırlamış olduğumuz soğan kabuğu sıvı gübresi ile bol bol sulayın. Tüm toprağın ıslandığından emin olun. Soğan suyundan hazırlanan sıvı gübrenin video linkine yukarıdan ve açıklamalardan ulaşabilirsiniz. Daha önceden kesip ayırdığımız pet şişenin altını buraya ters olarak yerleştirin. Kalemle işaretlediğimiz yeri denk getirin ki açtığınız delikler de denk gelsin. Üstüne biraz daha toprak ekledikten sonra deliklere sağlam bir ip bağlayın. Saksımızı bu ip ile asacağımızdan eşit ölçüde 3 ipi de birbirine bağlayın. Saksımız bu şekilde hazır. Saksının üst tarafında bir fideye yetecek kadar boşluk olduğundan buraya bir fide daha dikebiliriz. 1 litrelik pet şişede tam 7 adet çilek fidemiz var. Şimdi bunu bol güneş alan bir yere koyup 15 günde bir sıvı gübre ile destekleyeceğiz. Bu videonun da birçok kişiye ulaşması için lütfen paylaşmayı unutmayın. Eğer bu videomu da beğendiyseniz beğeni tıklamayı, bir sonraki videolarımı izlemek ve kanalıma destek olmak için lütfen kanalıma abone olup zili aktif etmeyi unutmayın.